Efendim on dokuz aylık bebek aniden rahatsızlanınca kentteki özel bir hastaneye götürüldü. Çekilen röntgende bebeğin midesinde çok sayıda yabancı cisim bulunduğu belirlendi. Yapılan tetkikler sonucu da Murat bebeğin çok sayıda mıknatıs yuttuğu tespit edildi.
Boncuk şeklinde bir yabancı cisim olduğunu görmüştük gerçekten. Ve işlemde de bunun alt kısmının aslında mideye gömülü olduğunu anladık.
Murat Özdemir daha on dokuz aylık ama midesinden çıkan on yedi adet mıknatıs ona çok ciddi sıkıntılar yaşatmaya başlamadan erken fark edildi.
Tesadüfen akciğer enfeksiyonu ön tanısıyla bir akciğer grafisi çekilmiş ve midenin içerisinde yabancı cisimler olduğu görülmüş.
Geçen hafta çocuklarının aniden rahatsızlandığını fark eden aile soluğu hastanede aldı. Çekilen akciğer grafisi ise onun hayatını kurtardı. Doktorlar filmde gördükleri şeyin mıknatıs olduğunu ameliyat sırasında anladı.
Bizim çıkarmak için kullandığımız aksesuarlara şiddetli bir şekilde yapıştığını gördük ve mıknatıs olduğunu anladık bu sayede.
Tetkikler sonucunda yuttuğu mıknatısların midesinde yapışarak bilezik şeklini aldığı ve küçük çocuğun midesini deldiği de ortaya çıktı.
Gömülmüş bir durumdaydı mideye ve bunları biz başarılı bir operasyonla çıkardık mideden. Araştırdığımızda mıknatıslı boncuklar dediğimiz daha çok oyuncak amaçlı ya da Lego benzeri yapboz amaçlı kullanıldığını gördük.
Hayatında ilk defa böyle bir durumla karşılaşan doktor ailelere de uyarıda bulundu.
İç organlar içerisinde kanallar oluşturabilirler, delinmelere neden olabilirler. O yüzden çok dikkatli olmalıyız. Sadece sivri cisimlerden korkmuyoruz, delici cisimlerden korkmuyoruz. Aynı zamanda böyle mıknatıs benzeri, parapil benzeri cisimlerden de biz korkuyoruz yutulduğunda.